Yepyeni bir videoma daha hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte The Baby in Yellow arkadaşlar son kez oynamak için burada toplanmış bulunmaktayız. Şimdi hemen oyunumuza başlayalım. En son dünyalar çarpışıyor'da kalmıştık. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Bu kısık mı lan ses? Ses gayet açık. Hadi bismillahirrahmanirrahim diyerek başlayalım. En son içeri gidiyordum. Evet, yani heyecanlıyım arkadaşlar. Bu oyunu geri bitireceğiz. Tabi değişti oyun. Arkamızdan kapı kapandı. Oraya gitti galiba. Bak bak. Küçücük boyuyla ne yapıyor Nevtime ya? Terbiyesiz. Şimdi bizim iksir yapmamız lazım galiba. Mavi ile kırmızı mı? Mavi kırmızı. Ne olur ki mavi kırmızı? Ne oluyor, ortaya ne çıkıyor? Yok, bu değil. Bu olmadı. Mavi ile pembe deneyelim. Şimdi şeytan iksiri yapacağız arkadaşlar. Doldu sanırım. Karışımı hazırlıyoruz. Evet. Şimdi karışımımız oraya dolacak. Dolsun bakalım. Ve bebekçik geldi. Ay şunun tipine bak arkadaşlar. Hiç masum bakmıyor. Evet ve bebeğimizi veriyoruz buradan. Ateş yaptı lan etrafı. Ne oluyor lan? Bebek sen bu yaşta neler yapıyorsun? Atalım yaksın burayı. Aferin sana. Buradan mı açıyor? Ne diyor? Üst kata giden bir yol bul. Bir ses çıkıyor. Şimdi yukarı doğru gidiyoruz. Ve burada bir bebeğin odası var. Yani bir bebek. Aha, manyağa bak. Ne yapacağımı biliyorum arkadaşlar. Aşağı gideceğiz. Nerede o? Nefs ne yapıyorsun? Al bakalım.
Şimdi kapı açıldı. Bebeği sakinleştirdim. Bu bölüm ne kadar az oldu. Bu arada arkadaşlar bölüm az dakikada olabilir yani, şaşırmayın. Bunları tutturmaya deneyeceğim. Tamam, bu kadar. Ne oldu? Ha, onu patlattı arkadaşlar. Ne yapacağız biz, aşağı mı ineceğiz yoksa? Sanırım. Ne diyor? Çekirdeği al. Affedersiniz de çekirdeği nasıl alacağım lan? Burada. Niye böyle oldu lan? Öldür beni. Uyanalım, ne yapacağız biz şimdi? Nereye gideceğim lan? Öldür beni. Şimdi beni öldürsün be arkadaşlar. Nereye gideceğim şimdi anladım. Herhalde oradan koşacağız. Aha. Koş koş. Koş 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 koş. Bak. Şunu alalım. Al lan. Güçlenir. Nereye gideceğiz? Hemen kaçıyoruz. Oğlum manyağa bak lan. Dışarı çık. Ne yani, aşağı mı atlayayım gene? Kapı kapalı. Nefs ne yapacağız? Aa, dışarı çık diyor bize. İneceğiz herhalde buradan. Dışarı çık. Buradan çıkacağız. Diğeri nerede? Evet, burada çekirdek. Ama şu an böyle alamıyoruz galiba. Eksik parçalar için bahçeyi ara. Tamam, ararız. Şimdi bunu koyuyoruz buraya. Diğeri de burada. Tamam. Aynen, bayağı kısa sürecek bu bölüm, belli oldu.
Herhalde geliyor bu. Al Neft. Al lan. Koş. Evet. Bu kadar basitti işte. Oğlum Neft'e veremeydim bir an. Neft yorulmuş galiba. He günah. Yorulmuş lan. Ne yapacağız bunu şimdi? Geri mi takacağız? Ha Neft. Çekirdeği yerleştir. Canavar gene bizi kovalayacak lan. Kovalarsa bıktım ama ha, ikide bir koşmaktan. Aha. Manyak mısın lan? Ulan arkadaşlar ya. Bu sahneyi hatırladım. Neft burada gidiyor bu arada. Neft dayan Neft. Aha. Neft gitti. Biliyordum. Gel gel sen buraya gel. Hayırdır lan sana? Evet. Neftçik öldü. Ulan Neft seni seviyorum lan. Aslında arkadaşlar gene böyle eski yere gideceksin. Bunu gene böyle tamir edeceksin. Atıyorum seni Neftçim. Görüşürüz. Aşağı düştü. Bir şey oluyor lan. Başarı kilidi açıldı. <laughs> Bu arada başarı yaptık. Ne oluyor lan? Oyun titriyor. Patladı. Ve altın olacak. Bu arada oyunun bence arkadaşlar devamı gelecek bence. Ama ben tabi bu başla final yazacağım. Diğerinde yaptığım gibi. Bu arada atamıyorum. Ha, atabiliyorum. Böyle atabiliyorsun ha. Nereye gitti bu? Geri buraya gidiyor he. Şimdi merak diyor. Ne yapacağım şimdi? Bunu mu takacağım? Arkadaşlar ben gene böyle bir son kez bir tur atalım. Böyle bakalım.
Neftçik. Nefti nereye atak lan? Nefti nereye atacağım biliyorsunuz mu? Dur. Bu burada kalsın. Ben şimdi aşağı gidemiyorum lan, değil mi? Gidebiliyor mu? Yok, gidemiyoruz. Gidebilseydim Nefti alacaktım, böyle bir yere koyacaktım da boş ver artık, yapacak bir şey yok. Gidemediğimiz için. Artık arkadaşlar takıyorum, uzatmayayım. Çok uzattım bence. Ver bana. Buradan düşemiyoruz ne yazık ki. Neft, kendine iyi bak kanka. Taktım. İşimiz bitti arkadaşlar. Şeytan bebek gene gelecek. Oyunun devamı gelsin, çok güzel olacak bence. Ve açılıyor. Ve gene bu bebek geliyor. Doktor koş doktor. Şimdi doktor gelecek şimdi. Doktor gel.
No!
Hayır diyor.
Why did you bring him here?
O geldi abi, ne yapayım?
Not this time.
Ve bu sefer değil dedi. Fark ettiyseniz arkadaşlar diğer bölüm sadece sen ne yaptın dedi. Biz yukarı gittik. Bak ne diyor? Bu bir son değil diyor. Yeni bölüm nasıl da kıyafetler ve dahası. Aynısı yazıyor bu arada gene. Devam et falan diyor ama neyse. Bu sefer değil dedi. Yani demek arkadaşlar oyunun kesinlikle devamı gelecek. Doktor artık herhalde bıkmış. Bu sefer beni çekti arkadaşlar, fark ettiyseniz. Neyse. Devam et diyelim. İlerlemeyi sıfırla diyor. Ya bu oyunu silsem bile arkadaşlar ya merak etmeyin. En fazla gene o yerden devam ederim. Sıkıntı yok. Neyse arkadaşlar, kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.